Rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlar, kadim şehir Mardin'imizin 24. dönem AK Parti milletvekili olarak sizlere ve ülkeme hizmet etme onurunu yaşadım. Her şartta destek ve dualarınız için şükranlarımı sunuyorum. 4 yıl boyunca emanetinizi muhafaza etmek için bütün gücüm ile çalıştım. Ülke sorunları ve özellikle yerel sorunlarla ilgilenip çözmeye çalıştım. 2011 milletvekili seçimlerinden önce söz verdiğim gibi telefon numaramı değiştirmedim. Ulaşılabilir bir milletvekili olmaya gayret gösterdim. İnsanlarımız ve ilçelerimiz arasında ayrım göstermeden hizmet etmeye çalıştım. Ailemi, dostlarımı, bana oy verenleri utandıracak hiçbir iş yapmadım. Maddi hiçbir iş ilişkim olmadı. Sıra dışı bir milletvekili profilini çizdim. 30 Mart mahalli seçimlerine kadar aylık yapılan bütün il danışma toplantılarına katıldım. Bazı ilçe danışma toplantılarına da katıldım. Milletvekilliğim süresince ilime 95 defa geldim. 95 defa Ankara'ya döndüm.